Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız bugün? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle fonksiyonel olmayan düşünce sistemi, duygu, davranış biçiminden biraz bahsedeceğim. Kaygıya biliyorsunuz bunlar neden oluyordu. Yaygın anksiyete dediğimiz durumlar e, ve stresi yönetme. E, bunların hepsi iç içe konular zaten. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ama önce korkuyla kaygı arasındaki farkı söyleyeyim. Şimdi korku dediğimiz zaman aslında ortada gerçek bir tehlike olduğunda zihnimiz alarm veriyor. Diyor ki tehlikedesin, buna göre önlem al. Nasıl tepki veriyorduk biz? Üç tane. Savaş, kaç, don kal. Donup kalıyor kişi, ya savaşıyor, mücadele ediyor ya da kaçıyor. Üç tane tepki veriyor tehlike anında. Buradaki korku normal. Ama kaygı dediğimiz zaman ortada herhangi bir uyaran yokken e, fonksiyonel olmayan düşünceler devreye giriyor. Ya şu olursa ya bu olursa ya şundan dolayı böyle olursa gibi. E, o, o zaman da zihin alarma geçiyor. Tehlikedesin, tehlikedesin şeklinde. E, tabii ki bu da davranışlarımıza yansıyor. Hissediyoruz, duygu sistemimiz değişiyor, e, düşünce yapımız değişiyor, olumsuz fonksiyonel olmayan düşünce yapıları gelişiyor ve bu da davranışlarımıza yansıyor. Şimdi stres yönetimini çok basit bir şekilde anlatacağım size. Elimde şöyle çiçek ekili bir bardak var. Sizce bu bardak ne kadar ağırdır? Ağırlığı ne kadardır? Peki bu önemli mi? Aslında bardağın öz ağırlığı önemli değil. Bu bardağı elimde ne kadar tuttuğum, ne kadar süre tuttuğum ve buna ne kadar dayandığım önemli.
Bir dakika tutarsam tek kolumla, şöyle tek elimle bir şey olmaz. Birkaç dakika daha tutarsam kolum ağrımaya başlar. Saatlerce bütün gün tutarsam ne olur? Kolum uyuşur artık ve bu bana zarar verir. İşte fonksiyonel olmayan düşünce sistemi de böyle. O düşüncenin üzerine biraz odaklanırsak çok hissetmeyiz, bir şey olmaz belki ama bir, biraz daha fazla düşünürsek canımız yanmaya başlar. Bütün gün o düşüncelere odaklanırsak o zaman tabii ki yaşam kalitemizi de olumsuz açıdan etkiler. Yerinde ve uygun şekilde erken, e, tedavi almak çok önemli. Psikolojik destek, e, bu yüzden tam zamanında uygulanması gerekiyor. Ee, onun dışında zaten stres yönetimi ile ilgili bir video var. Kaygı ve stres yönetimi ile ilgili. Onu da izleyebilirsiniz. Ee, küçük bir deney yaptım sizler için. Umarım memnun kalmışsınızdır. Sorularınız olursa sosyal medya üzerinden sorabilirsiniz biliyorsunuz. E, randevu almak isterseniz de zaten bilgi almak isterseniz de aynı zamanda hem ofis numarası mevcut, çağrı merkezimiz, oradan bilgi alabiliyorsunuz. E, bir de benim numaram mevcut. Randevu da alabiliyorsunuz. Yine bilgi de alabiliyorsunuz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum. Hoşça kalın.